Wi-Fi'nin adı Serdar, ne olursun yapma.
Dedim günlüğü ucuza gitmeyelim.
Lan. Nereye gideceğiz?
Benim aklımda bir yer var. Evet.
Mem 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 mem. <laughs>
Bir hareket yapmadı ya abi. Onun
Ananı avradı satarım seni orospu.
Ananı sikeyim, ne oluyor? <laughs> Ananı sikeyim.
Lan bunlar kamera mı lan? Hüslüyor amına koyayım.
Amına.
Abi.
Kaan ne yapıyorsun ya?
Lan sen nasıl geldin?
Oh.
Bu çocuk Tanrı'yla konuşabiliyor. Tanrı'ya para teklif edip gelmiş.
Lan sen Allah'a rüşvet mi veriyorsun orospu?
<laughs>
<laughs>
Aynı lan.
Ya ben buraya geçen, ben bu okulda okuyordum arkadaşlar da eskiden. O ne lan?
Ee, benim enişte de enişte.
Canavar var!
Ananı satayım.
Lan sen nesin amına koyayım?
Bu ne oğlum?
İşiyor beyler. Halk
Bana ne?
<laughs>
Ben sevmiyorum.
Hazreti, Hazreti Ahmet'i sevdik.
Ben de veriyorum lan. <laughs> Ben de verdim, hadi bakalım ne olacak.
Beyler en sevdiğim peygamber Hazreti Muhammed, daha fazla dahası yok.
Ne oldu?
Lan ne oluyor?
Beyler sizin amınıza koyayım.
Kim yanlış yeri seçti onun ben amına koyayım.
Bura nere?
<laughs> Ya burası neresi, sizin amınıza koyayım.
Bura nere? Ne oluyor oğlum? Ya oğlum, oğlum Arap, bir dakika bir dakika, Arap bir kadınla konuştuk, niye buraya geldik?
Ye yeşili seçtik oğlum. Evet öp kanka.
Allah, Hazreti Adem.
Lan ne alaka? <laughs>
<laughs>
Kanka bu bizim emmoğlu ha.
Ayağım var öp.
Ben bunu geçen gördüm yolda, araba çarptı. Lan burada ne işi var?
Allah.
Benim enişte değil mi ya?
Lan abi bizim kurbikler.
Allah. Allah.
Lan beyler.
Çok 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 Euzu besmele çeker, anan sikilir göt olursun orospu çocuğu.
Lan ne diyorsun?
Beyler durun amına koyayım, kayboldum.
Boş ver, yürü yürü, bırak ölsün arkada, koş.
Bas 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 bas.
Bas bas bas.
Sana basacağım.
Ananı sikeyim.
Kısaltta sikiyorlar beyler.
Korkanın çocuğu olmaz. Allah.
Lan bu benim dedem değil mi?
Aa lan bu bizim dede. Dedemiz lan bu. Dede sen ölmemiştin.
みゃねか？どうした？